Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu zor günlerde yapacağımız tek şey artık birbirimize nasılsınız, iyi misiniz demek. Şimdi bir önceki videoda size söylemiştim ya ben bir sonraki videom şey olacak diye. Ne onun adı? Zaten başlıktan gördüğünüz gibi yaşlı bakımla ilgili video çekecektim arkadaşlar. Bilgileri tam hepsini elime almak istedim. Biraz geç oldu ama yani yaklaşık 5-6 gün falan geçti ama kusura bakmayın, elimden geldiği kadar bilgileri alıp size sunmaya çalıştım. Şimdi dostlar öncelikle biz bankanın önündeyiz de gerçi alışverişe gideceğiz, biliyor musunuz? Hanımı bekliyoruz. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemşirelikle neredeyse hiçbir farkı yok. Tabi birkaç unsur dışında çoğu hepsi aynı. Dostlar yani bir bebek düşünün, bir çocuk düşünün. Özellikle hanımlara söylüyorum. Hanımlar bunu daha iyi anlar. Yani bebeğiniz doğmuştur. Hani bebeğiniz doğmuş, bebeğinize bakarsınız ya. Öyle hayal edin bu yaşlı bakımı da aynı öyle. İlk başta içeriğini söyleyeyim. Yani ne iş yapıyorsunuz içeride, nasıl bakıyorsunuz, yani ne gibi unsurlar var. Ardından size tatil günlerini söyleyeceğim, fiyatını söyleyeceğim, çalışma saatlerini söyleyeceğim. Hepsini size söylemeye çalışacağım. Dediğim gibi şöyle düşünün arkadaşlar. Bir bebek var, bir bebeğe nasıl bakıyorsunuz hanımefendiler? Öyle düşün. Aynı öyle yaşlı bakımla burada öyle. Gerçi Türkiye'de de öyle. Hani ne bileyim açıklayayım da erkekler de bilsin. Hani sabahları hastanın eğer imkanı yoksa altını değiştiriyorsunuz. Efendime söyleyeyim duşunu aldırıyorsunuz, kıyafetini değiştiriyorsunuz, ilacı varsa ilacını veriyorsunuz. Efendime söyleyeyim odasını temizliyorsunuz, çarşaflarını düzeltiyorsunuz. Yani her şeyi yapıyorsunuz. Bir bebek düşünün, bir bebeği nasıl bakıyorsunuz öyle yani. Yaşlı bakım da öyle. Gerçi Türkiye'de de öyle sanırım ama buradaki içeriği söyleyeyim size. Bir bebeğe nasıl bakıyorsanız burada da bir yaşlıya öyle bakacaksınız. Gel. Bu dübinsin. Hadi. Gel. Niye gelmiyor?
Video çekmem niye?
Bir şey olmaz. Öyle her şeyi söyleyeceğiz ki insanlar bizim yapmacık olmadığımızı anlasınlar. Şimdi dostlar tatil günlerini söyleyeyim. Almanya'da zaten bir sene boyunca sen navigasyonu açsana.
Tamam.
Sağdan mı soldan mı gidiyorum? Maral'a gidiyoruz değil mi?
Ya.
Tamam. Zaten şey. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bin amca bin. Kusura bakmayın giremedim bir türlü yolda olduğumuz için. Almanya'da standart bu. Bir sene boyunca senin 4 hafta iznin var. Yani 4 hafta izni dediğim 30 günlük bir iznin var Almanya'da. Bu kuraldır zaten. Anayasal bir kuraldır. Tatilleri ne oldu?
Tatilleri arkadaşlar 4 haftadır. Onu size söyleyeyim. Tabi ekstradan tatiller oluyor. Burada dedim ya Almanya'nın belki senede 4-5 defa tatilleri oluyor. Ne bileyim Paskalya tatili oluyor. Weihnachten dedim yani yılbaşı tatilleri oluyor. Hani Hazreti İsa'nın doğum günü muhabbeti var ya. Onun tatili oluyor. Yani çok tatilleri var. Onlar da ekstra oluyor. Gerçi onlar olduğu zaman da paranı alıyorsun arkadaş, onu da söyleyeyim. Yani öyle tatile çıktım diye paranı vermemek gibi durumları yok. Bu da güzel bir şey. Yani yaklaşık bir senede böyle 1,5 ay, 2 ay boyunca işe gitmiyorsun. Paranı yine alıyorsun. Ekstradan size ne söyleyebilirim? Tatili söyledim, içeriğini söyledim size. Çalışma saatlerini söyleyeyim size biraz. Çalışma saatleri günde 3 vardiyadan değişiyor. Aynen. Yanlış hatırlamıyorsam sabah 6 ile öğlen 2'ye kadar 8 saat. Öğlen 2'den akşam 10'a kadar. Akşam 10'dan işte sabah 6'ya kadar arkadaşlar. 3 vardiyadan oluşur. 8 saat çalışıyorsunuz. Bunun 7,5 saati aktif olarak çalışıyorsunuz. Yarım saati de sizin izniniz oluyor. İşte siz de ihtiyaçlarınızı karşılayın. Efendim söyleyeyim tuvaletmiş, yemek falan karşılayın. Ki zaten o kadar da büyük bir yorucu bir iş değil. Dedim ya bir çocuğa bakıyorsunuz. Öyle hayal edin. Bir yaşlıya da öyle bakıyorsunuz. En azından yaşlılar ağlamıyor. Sizden fazla bir şey istemiyorum. Dediğim gibi sabahları sadece altını değiştiriyorsunuz. Ya, imkanlar yoksa. İlacı varsa ilacını veriyorsunuz. Ne bileyim duş alamıyorsa duşunu aldırıyorsunuz. Yani dedim ya size yani çok tekrarladım ama hani bir ufak çocuğa bakmış gibi bir yaşlıya da bakacaksınız. Tatil günlerini söyledim. Çalışma yerlerini söyledim. Efendime söyleyeyim maaşlarını söyleyeceğim. Şimdi maaşlarla yani 1800 ve üzeridir arkadaşlar. Yani burada asgari ücretle falan yoktur. Tabi ekstralar hariç gece çalıştın mı o da hemşire gibi veya hemşir gibi. Ekstralar gece çalıştın mı ekstra mı olur? Biraz daha fazla para alıyorsun veya ne bileyim <coughs> günde 8 saat mi çalışıyorsun? 2 saat senden şunu istiyorlar ya eleman yok veya 2 saat daha bizim için çalışır mısın derler sana. Sen de çalışırsın. O da ekstra oluyor. Yani yaklaşık kimse öyle almıyor. Ya 2000'den aşağı alan yok ya böyle yani standart yani üzerine biraz gece çalıştın mı veya efendime söyleyeyim saatinden fazla çalıştın mı, yol çok güzel var arada, değil mi? Çok güzel görünüyor. Çalıştın mı paranı alıyorsun. Yani 2000'den aşağı alan yoktur ya. Yani 1800, 1900'den aşağı alan yoktur. Ondan sonra diyorum bak ne söyleyebilirim size? Dediğim gibi bu da hemşire ve hemşireler gibi her hafta biri değişiyor. Örnek veriyorum bir hafta sabahçıysan bir hafta öğlencisin. Ertesi hafta tekrar gececisin. Yani böyle devir daim oluyor. Kimse sabit bir saati yok. Bu da bence çok mantıklı. Geradeaus mu?
Ja, geradeaus.
Okay. Geradeausmuş sevgili dostlar. <laughs> Yani onu da söyleyeyim size. Mutlaka her zaman devir daim oluyor. İşçiler hani sabit bir saatte gelmiyor. Bu çok mantıklı. Burada yaygındır hatta. Bu iyi bir şey aslında. Ne kimseye haksızlık oluyor. O bakımdan çok iyi. Başka size ne söyleyebilirim arkadaşlar? Yani sanırım bu kadar ya arkadaşlar. Yani bu arada burada şey de var. Hem özel sektör, özel bakım evleri var. Heim diyorlar burada ona, yani huzur evi diyeyim size. Burada da onun ismi Heim. Devletin de bağlı olduğu kurumlar var. Ekstra özel şirketlerin de olduğu durumlar var ki Türkiye'de olduğu gibi aynısı. Yani buradaki bakım evleri böyle arkadaşlar. Yani ekstra söyleyebileceğim birçok temel bilgileri söyledim size. Ekstraları söyleyemem çünkü değişiyor. Yani fiyat özel sektörde, yani özel Heimlarda, yani özel huzur evlerinde fiyat değişiyor. Fiyat değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden bir şey söyleyemem geradeaus. Yani böyle dostlar, umarım sorduğunuz soruların cevabını aldınız. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse kanalıma bir destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.